Bütün ressamların en büyük hayali, ideali büyük ölçekte resimler yapmak. Ben zamanında aslında İstanbul olsun, Türkiye'nin değişik yerlerinde olsun ve başta Van'da olsun böyle büyük binalar çok aradım ve yapmak da çok istedim. İlk olarak bunca araştırmalarıma kent meydanı nasip oldu. Kent meydanında çalıştık ve bu da diyebilirim bizim ikinci büyük ölçekli işimizdir. 20 metre yüksekliğinde, 25 metre eninde yaklaşık 800 metrekarelik bir yapı resim yapıyoruz şu an ve bu bize büyük bir heyecan veriyor. Resim sanatı şöyle bir şeydir. Resim ayrıyeten bir terapidir. İnsanın varoluşunda en büyük ideali kendi varlığını belgelemektir, ispat etmektir. Biz de bir sanat eseri ortaya koyarak kendi varlığımızı belgelemiş oluyoruz. Duvar bir kesimdir, yani bir sınırdır, bir örtü gibidir. Yani sizi bir yerleri görmek isterken birden düşünün, önünüze geçen bir perde gibidir. Bizim amacımız bu perdeyi ortadan kaldırmak. O perdeyi doğayla bütünleştirmek. Hani düşünürseniz tarihte Almanya'da Berlin Duvarı diye bir duvar vardı ve iki milleti, yani aynı milletten olan iki topluluğu birbirinden ayırıyordu. Duvar da aslında insanı doğadan ayıran bir etken. Bizim bu duvar resmiyle amacımız, hedefimiz, gayemiz Duvarı doğayla bütünleştirmek.
Doğu'nun incisi Van. Görülmesi gereken kentlerden birisi Van. Van Gölü, Van Kalesi, Hoşap Kalesi vesaire. Şimdi bizim Van'a gelen turistlerin, yabancıların özellikle gezdiği yerlerden birisi de Bedesten Çarşısı ve kent meydanıdır bu Van merkezde olan. Şimdi buralara valiliğin önerisiyle tabi. Buralara bizim yapmak istediğimiz şey Van'da gezilmesi, görülmesi gereken yerleri resmediyoruz. Gelen turistler önce burada resimlerde gördükleri yerin nerede olduğunu soruyorlar ve muhakkak gidip buraları ziyaret ediyorlar. Bu da Van'ın büyük değerlerinden birisidir. Bedesten Çarşısı malum daha yeni açıldı. Bu resim de bize nasip oldu. Güzel bir şey çıkacak. Daha bitmemiş resmimiz ama güzel bir şey çıkacak meydana. Herkesin gelip görmesini istiyoruz.